Mevali. Kelime anlamı ne demek peki? Mevali dediğimiz şey yarı köle demek. Azat edilmiş, özgür bırakılmış köle anlamına geliyor. Peki kardeşim nasıl bir şey bu? Normalde işte hürler var, köleler var sistemde değil mi? Tamam. Hür insanların her hakkı var, kölelerin hiçbir hakkı yok. Çok mantıklı. Bir de özgür bıraktığımız, satın alıp işte saldığımız kölelerimiz falan var. Bunları ne yapacağız kardeşim demişler. Onlar demişler ki ya işte ne tam özgür olsun ne tam köle olsun, böyle arada kalsın demişler. Tamam, bu özgür bırakılmış bir köle için geçerli olabilir. Ama bu adamlar toplumun neredeyse %70'ine mevali diyecekler. Hocam nasıl? Sen sıradan normal özgür adamı da mı mevali diyeceksin? Evet diyecekler. Peki kime diyecekler? <sighs> Memleket nereydi abi? Mersin. Sıradan normal Türk bir adamsın. Türk, Kürt fark etmez.
Mersin'de misin?
Sen sıradan Mersinli bir adam. Gidiyorsun Şam'a. Ben Müslüman oldum lan diyorsun. O iyi hayırlı olsun diyorlar.
Alıyorlar mı işte diyor.
Devlete alıyorlar. Hoş geldin kanka diyorlar. Sen diyorsun ki ben şimdiye kadar size fazla vergi ödüyordum Müslüman olmadığım için. Ne ödüyordun abi? Fazla vergiler vardı ya. Öşür Müslümanın ödediği. Ne kesmek diyoruz günümüzde mafyanın yaptığını?
Araç araç.
Bir de C ile başlayan vardı. Cizre ilçe adı, cizye vergi adı. Haraç ve cizye ödüyordum ben sana değil mi? Haraç neydi? Öşür dediğimiz o ürün vergisinin iki katını ödüyordum Müslümana göre. Cizye neydi? Bir de direkt nakit ödüyordum kelle başı vergi olarak. Bu daha da pahalıya geliyordu. Yani ben normal bir Müslüman ödeyeceğinin 3-4 katı vergi ödüyordum değil mi? Şimdi Müslüman oldum. Artık ödemeyeceğim diyorsun. Adamlar ki yeah.
Yo. Sonradan Öyle Müslüman oldun diye hemen kurtulamam diyor.
Yeah. Aynen öyle. Sen kelime-i şehadet getirdin diye bir anda kardeş olacağımızı mı zannettin lan diyor. Asr-ı saadet mi bu? Muhammed Peygamber zamanında mı zannediyorsun oğlum diyor.
Namaz kıldığını göreceğiz diyor. Oruç tuttuğunu göreceğiz diyor.
Yok, süreçle de alakası yok. Senin ırkın neydi kardeşim diyor. Türk diyor. O zaman diyor asla olamayacaksın. Asla tam Müslüman değilsin sen diyor.
Niye? Arap olmak mı lan?
Arap olmuyorsan ve Müslümansan mevalisin. Yani azat edilmiş kölesin sen diyor. Ben seni tam insan saymayacağım hiçbir zaman.
O Araplar var ya hocam, evine çevire dönmek lazım.
Emeviler işte. Adamlar İslam'a girmiş herhangi milletten, Türk, Fars, işte ne bileyim Kürt, Berberi hiç fark etmez.
Arap değilse kabul etmiyorum.
Kim gelirse gelsin kabul ediyor ama vergilere düşün.
Yani vergiyi düşmüyorum.
Vergilere düşürmemek için hukuki olarak bu adamlara mevali diyorlar. Bu yüzden birçok insanın böyle İslam'a geçmediğini görüyoruz. Mesela adamlar işte Türk bölgelerini ele geçiriyorlar. İşte şu bölgeler Türk bölgesi. Var mı Müslüman olan? Yok. Olması için bir neden yok ki. Bu zaten bir anda haraç cizyeden öşüre geçmek bu adamlar için aslında bir avantajdı. Bu yüzden İslam'a geçişler yaşanıyordu. Yani bazı kişiler maddi nedenle bunu yapabilir. Zaten peygamber de bunun farkındaydı. Allah da farkında. Ama sen şimdi geldin durduk yere bir anda şey oldun. İşte Müslüman oldun. Sen çok da inanmıyorsun. Ama senin çocuğun inanabilir. Yani bir kuşak sonrası inanabilir. Bu yüzden zaten sen sadece vergi için bile olsa İslam'a geç diye öğütler İslam. İnsanları geçirin der. Ama bu adamlar sırf vergi için bile olsa geçmeyecekler Emevi döneminde.